Şu şekilde basit bir el yapımı şamandıra.
Bulunduğum bölgede yağmurlardan dolayı sel uyarısı yapıldı. Gözüm bir taraftan yukarılara bakıyor. Tepeler karanlık. Böyle durumlarda dikkatli olmak gerek. Şamandıralı takımlar özellikle tatlı suda çok keyifli avcılık yaptırıyor. Herkese denemesini tavsiye ederim. Ve sizden ricam mutlaka ihtiyacınızdan fazla balığı almayın. Yaptığım şamandıralı takımın verimli olduğunu gözlemledim. Gördüğünüz gibi gayet basit, standart. Şu şekilde basit bir el yapımı şamandıra. Gayet de verimli. Bunun yapılışını ayrı bir videoda ya da bu videonun peşinde sizlere göstereceğim. Az önceki yılanı kaybettim. Nereye gitti bilmiyorum.
Yine tala takıldık. Olsun, en azından dalı tuttuk. Arkadaşlar, az önceki şamandırayla yukarıdaki ağacın yapraklarını tuttuğum için mecbur yeni bir şamandıra yapmak durumunda kaldım. Şöyle çantamda şöyle bir sünger vardı. Evde kediler oynuyor bununla. Onu şamandıra diye kullanacağım ve altında şu şekilde bakalım nasıl sonuç alacağız. En azından yeşil renk görünür. Daha faydalı olur diye düşünüyorum. Tabi sünger belli bir zaman sonra batabilir. Artık bakalım. Şimdi anan küçük misafirimiz var. Onu geri bırakacağız. Balık kancayı taşın altına götürmüş. Biraz beklemek lazım.